Son dönemin en popüler Marvel karakterlerinden Deadpool'un maceraları animasyon dizi olarak televizyona taşınıyor. iki bin on altı yılında ilk olarak Ryan Reynolds'un hayat verdiği Deadpool karakteri şimdi de televizyon ekranına geliyor. Geçtiğimiz sezon Atlanta dizisi ile iyi bir çıkış yakalayan Donald Glover'ın yer alacağı dizinin on bölümden oluşacağı ve iki bin on sekiz yılında ekrana geleceği söyleniyor. Çizgi dizi F X X kanalında yayınlanacak. Bu arada ufak bir dipnot olarak Atlanta'nın gelecek sezonda ekranlarda olmayacağını üzülerek belirtelim. Dizinin bu aşamada bir isminin olmadığını belirtelim. Herhangi bir isim koyamamışlar. Marvel'ın televizyon bölümünün başındaki isim Jeph Loeb, gazete açıklamasından anlayacağımız şekilde yetişkinlere yönelik bir çizgi dizi olacağını biliyoruz. Zaten Deadpool'a da bu yakışırdı. The Hollywood Reporter'ın haberine göre oyuncu ve kendisi gibi Atlanta'da yazar olarak kamera arkasında yer alan kardeşi Stephen Glover ile birlikte Deadpool'dan uyarlanacak animasyon dizisi üzerinde çalışıyor. İlk sezonu on bölümden oluşacak olan dizinin yapımcılığını Marvel'dan Jeph Loeb ve Jim Chory üstlenecek. İlk sezon on bölüm diyorlar. Acaba ikinci sezon gelecek mi? Bence birkaç sezonluk bir çizgi dizi olabilir diye düşünüyorum. Donald Glover'ın yeni animasyon dizide ana karakterlerden birini seslendirmesi bekleniyor. Henüz ismi belli olmayan yapımın Archer'ı andıran bir havası olacağı belirtiliyor. Archer izlemediyseniz izlemeniz için şiddetle tavsiye ediyorum. Çok güzel bir yetişkinlere özel bir çizgi dizi. İzlemediyseniz lütfen buradan hemen sizi oraya yönlendiriyorum. Evet, bölümümüzün sonuna geldik. Siz de Deadpool'un çizgi dizisiyle ilgili düşüncelerinizi yoruma bırakabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.